Açıkça söyle bana Savi. Hakkında ne kadarını öğrendin?
Hala onun hakkında pek bir şey bilmiyorum.
O zaman bırak öyle kalsın. Yani eğer Rakşam Dalmiya adı her neyse, eğer ailesiyle gerçekten kavuşmak istiyorsa o mutlaka geri gelecek.
Hayır, bu mümkün değil. Şimdi öylece vazgeçemem. Hem daha bugün büyük bir kanıt buldum. Birçok sırrın ortaya çıkacağını hissediyorum.
Sen onun hakkında ne buldun?
Bugün öğrendim ki Rakşam en son Dhruv adında bir çocukla birlikte yürürken görülmüş. Ve bir şey daha var. Bay Dalmia'nın babasının öldüğü gece aniden Dhruv ve ailesi her şeylerini bırakıp sonsuza kadar Haydarabad'a taşınmış.
Haydarabad mı? Bunu bilmiyordum.
Sen bunu nereden bileceksin ki zaten?
Ya, lafın gelişi öyle dedim. Yani 12 yıl geçmiş üstünden. Ben nereden bileyim ki? Ama sen kanıt toplamışsın. Harika. Şunu merak ediyorum. Kocanın ailesi senin Rakşam'ı aradığını biliyor mu?
Hayır, bilmiyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar ve onu aradığımı kesinlikle öğrenmemeliler.
O zaman Savi, neden bu kadar acele onu arıyorsun?
Rakşam için.
Rakşam için mi? Neden?
Çünkü kayınvalidem bayram gününde onun son törenini yapmak istiyor.
Son töreni mi? Ama yaşayan bir adamın...
Ne demek bu?
Sen kayıp dememiş miydin? Eğer o kaybolmuşsa sonuçta bir gün onlara geri dönebilir, değil mi? Bana şunu söyle. Ailesi onun geri dönme umudundan tamamen vaz mı geçti yani?
Başka birçok sebep de var aslında Şivam. Müsait olduğumuzda sana her şeyi anlatacağım. Benim gitmem gerek. Benim Rakşam'ı bulmam gerek.
Savi, ben yanındayım.
Yanımda mı?
Demek istediğim, her şeyle tek başına ilgileniyorsun. Ama sonuçta bu konu beni de ilgilendirir. Yardımıma ihtiyacın olursa eğer...
Yardım için birine gitmem gerekirse eğer ilk sana gelmem gerektiğini biliyorum. Teşekkür ederim. Bir şey olursa mutlaka sana haber vereceğim. Merak etme.
Ben hayattayken annem nasıl olur da son törenimi yapar?
Şu Sonam var ya, belli ki bir kez olsun süpürgeyi alıp etrafı süpürmemiş, şu pisliğe bir bak. Bu ne hal? Ah! Yemek artıklarını bile burada bırakmış. Kutlama malzemelerinin burada işi ne ki? Görünen o ki Sonam 4 gün boyunca hiçbir şey yapmamış.
Başka bir işi vardır belki. Hem ofisi hem evi aynı anda idare etmek zor olmuştur belki. Hem bu evin işleri ofis işinden bile daha ağır abla.
Brijesh, ev işlerinin zorluğunu bana mı anlatıyorsun? Şu hale baksana.
Ver onları bana, ben de sana yardım edeyim ki çabuk bitsin. <laughs>
Ama bunlar yasal belgeler. Burada ne işleri var? Ah! Aman Tanrım.
Ne oldu abla?
Brijesh, bu...
Ne oldu abla? Abla?
Dayı, yenge, Ananya. Herkes nerede?
Aa, Savi kızımız gelmiş.
Sizi görmeden edemedim dayı.
Savi kızım.
Hepinizi o kadar çok özledim ki koşa koşa buraya geldim hemen.
<laughs> Alt tarafı 4 günlüğüne gittik.
Dayı, sen 4 günün kaç saat, dakika ve saniye olduğunu biliyor musun?
Hı.
96 saat.
Dur dur dur, sayma, saymana gerek yok. Biliyorum, biliyorum. <laughs>
Anlatın bakalım yolculuk nasıl geçti?
Gayet güzeldi. Ama sen bu saatte niye buraya geldin?
Anne, aşk olsun. Bana niye geldin diye soruyor, görüyor musun dayı? Annemin beni görünce sevineceğini ve bana bir bardak çay ikram edeceğini düşünmüştüm oysa.
Savi sen onu boş ver. Sabahtan beri temizlik yaptığı için biraz gergin. Anlat bakalım. Sen bir yere mi gittin?
Evet dayı.
Aslına bakarsan ben birini arıyordum.
Kimi arıyordun? Kim kayboldu? Ne oldu?
Uzun zaman önce Bay Dalmia'nın ağabeyi. Rakşam Dalmia.
Ne? Yani Nityam'ın abi mi var?
Evet anne. Bir ağabeyi vardı. Ve bu aile arasında bile hala konuşulmayan bir sır. Başka kimse bilmiyor. Kayınvalidem onun için bayram gününde son törenini yapmak istiyor.
Ne yapıyorsun sen? Aklını mı kaybettin? Kendine gelmeye çalış lütfen Şiv.
Nasıl yapabilirim ki? Benim ailem, akrabalarım, yıllardır hasretini çektiğim ailem. Benim son törenimi yapacaklar. Annem benim son törenimi yapmak istiyor. Annemin hala beni özlediğini düşünmüştüm. Özlemiyormuş meğer. Her doğum günümde mabette benim için tören yapardı. Ama hayır. Annem taş kalpli biriymiş. Benim varlığımı silmek istiyor. Diğer oğlu mutlu olabilsin diye.
Gerçeği bilmeden saçma sapan konuşuyorsun. Belki de bunu yapmak zorunda.
Zorunda mı? Bir anneyi kendi öz oğlunun son törenini yapmasına ne mecbur bırakabilir ki? Hayatta olup olmadığımı bile bilmeden. Belli ki onun için hiçbir önemi yok. Öldüm mü kaldım mı fark etmiyor. Ben onlar için çoktan ölmüşüm. Ben bir ölüyüm.
Hey Şiv.
Ben onlar için bir ölüyüm ben.
Şiv, beni dinle. Söylediğin şeyi dünyada hiçbir anne yapmaz. Şiv. Beni duyuyor musun? Sakin ol.
Ama ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Duruv'u bulacağım. Bir şekilde onu buraya getireceğim. Aileme masum olduğumu bu şekilde kendim kanıtlayacağım.
Bakalım o zaman annem masum oğlu için son töreni yaparken ne hissedecek? Annem belli ki kalbinden beni söküp atmış ve artık yaşayıp yaşamadığımı umursamıyor bile. Onun kalbini acı ve pişmanlıkla doldurmak istiyorum.
Gözlerinde sürekli oğlunu kaybetmenin acısını görmeye dayanamıyorum artık. Sanki içinde bir şeyler kırılmış ve o bunu hiç kimseye anlatamıyormuş bile. Bayram gününde oğlunun son törenini yapmak zorunda kalacak. Ben bunun olmasına izin veremem. Ne olursa olsun Rakşam'ı bulacağım ve onu evine geri getireceğim.
Bir oğul kaybetmenin acısı korkunçtur. Ne kötü. Vedika yenge her zaman diğer insanların mutluluğunu çok önemser. Hep güler yüzlüdür. Meğer içinde ne çok acı ve keder saklıyormuş. Biz bunu hiç fark etmemiştik bile.
İnsanların bu konuda konuşmalarını istemediğinden içindeki kederi saklayıp etrafta mutluymuş gibi davranıyor. Ama kızım, Vedika'ya göre oğlu ölmüş. Peki neden ailene karşı gelerek o çocuğu arıyorsun hala?
Çünkü anne, eğer Rakşam'ı bulabilirsem annemin ne kadar mutlu olacağını hayal etsene bir. Bir daha asla bulamayacağını sandığı oğluna tekrar kavuşmuş olacak.
Ama kızım, kocan senin bu işe karışmanı özellikle yasaklamamış mıydı? O zaman neden hala bu işin peşindesin? Bu son tören acı dolu geçmişi artık geride bırakmak için yapılıyor canım. Hem Vedika da bunu sonunda kabul etmiş. Sen neden bu işe burnunu sokuyorsun? Neden kayınvalidenin canını tekrar acıtmak için bu kadar uğraşıyorsun kızım?
Ne oldu anne sana? Seni rahatsız eden başka bir şey mi var?
Hayır Savi. Başka bir şey yok.
Saavi kızım, git de yetimhanelere bir bak. Kayıp çocuklar hep oraya götürülür. Bir çocuk kaybolduğu zaman aileler oraya gider. Orası çok büyüktür. Belki birileri bu konuda bir şeyler biliyor olabilir.
Saavi, buyur çay iç.
Evet, <laughs> tam da canım çay çekmişti.
Birceş sen yetimhane dediğini duydum sanki.
Evet. Yetimhane mi? Ah, evet Ratna. Dinle. Mabet ziyaretlerimiz çok güzel geçti. Atalarımızın mezarını da ziyaret ettik. Şimdi de hayır işi yapalım diyorduk. Benim de aklıma yetimhane geldi. Oraya da mı yardım yapsak diye konuştuk.
Evet. Ben de Saavi ve Sonam'ı birlikte oraya bırakacaktım. Ama son anda siz ikiniz geldiniz. Bana yardım ettiniz. Yoksa şimdi kızlarım olmayacaktı. Ama sayenizde hayatları kurtuldu. En azından başımızı sokacak bir evimiz oldu. İyi kötü yaşadık. Zora düşmedik.
Bak Saavi, uykum yeteri kadar bölündü zaten. Bana aptalca bir soru sorup uykumu daha fazla kaçırma lütfen. Yarın son tören için erken kalkmam gerekiyor.
Bay Dalmia, sadece bir sorum var ve cevabı o kadar kolay ki rüyanızda bile cevaplayabilirsiniz.
Çabuk sor.
Bay Dalmia, siz babaannenin hatırı için Himeş amcaya şirketinizin tam %50 hissesini verdiniz. Siz bu şirket için yıllardır çok fazla emek verdiniz. Ve Himeş amcayı ne seviyorsunuz ne de şirketi yönetmeye layık biri olarak görüyorsunuz, öyle değil mi? Peki neden sizin öz kardeşiniz Rakşam'ı hataları için affetmiyorsunuz? Anlayamıyorum. Neden hayatta olan biri için son törenini yapmak istiyorsunuz Bay Dalmia?
Çünkü o adam benim ailemin mutluluğunu çaldı. O günden beri ben ailemi bir arada tutabilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sırf Rakşam yüzünden acılar çektim. Hataları için onu asla affetmeyeceğim. Hala hatalarının cezasını çekiyorum.
Anladın mı beni? Şimdi uyu ve beni rahat bırak.
Rakşam'ın son töreni birkaç saat içinde yapılacak. Eğer törenden önce ona ulaşamazsam ya da hayatta olduğuna dair kanıt getiremezsem, o zaman kim bilir neler olacak.
Giridar, çiçekleri, Hindistan cevizlerini, saksıları getir hadi.
Evet Pramod. 3 araba birlikte gidecek dedim. Hazır olun çabuk. Tamam.
Ben oraya önden gidip hazırlıkları kontrol edeceğim. Zamanında orada olun lütfen.
Vedika, dün için kızgın olmalısın bana.
Kızgındır tabii. Dün gece boşu boşuna olay çıkardın.
Boş ver baba, unut gitsin. Lütfen sinirlenme. Anne, ben sana kızgın değilim.
Tanrı sana bu zor günün üstesinden gelmek için güç versin kızım.
Ben gidip hazırlıkları kontrol edeceğim.
Herkes törenin hazırlıklarıyla meşgul. Bir an önce üniversiteye gitmem gerek. Kimse bunu öğrenmemeli.
Savi, nereye gidiyorsun?
Anne. Anne, ben...
Paketiniz var.
Ben alırım. Alayım.
Anne. Hanımefendi, bu Bayan Savi için geldi. Kurallara göre bunu sadece ona teslim edebilirim.
Affedersiniz. Savi, bu senin için gelmiş. Al lütfen.
Buyurun.
Hanımefendi, paket size. Acelem var hanımefendi. Lütfen paketinizi alın. Lütfen. Alın paketinizi, olur mu?
Alayım.
Teşekkür ederim.
Giridar.
Evet hanımefendi.
Bu paketi al, bir yere kaldır lütfen.
Bunu tören malzemelerinin yanına koyayım mı?
Niye oraya koyasın ki?
Üzerinde Rakşam yazıyor çünkü ve siz de onun törenini yapıyorsunuz.
Sen gidebilirsin, ben koyarım.
Tamam, tamam.
Bu kutunun içindekini görünce umarım beni aramaktan vazgeçersin artık Saavi. Anne, özür dilerim. Büyük bir hata yaptım. Ve benim bu hatam yüzünden babam bizi sonsuza dek terk etti. Ama onun yanına gidip özür dileyeceğim. Babamın yanına gidiyorum anne. Nityam'dan beni affetmesini iste. Umarım sana göz kulak olur. Hoşça kal anne. Oğlun Gattu. Bunlarla kaçmıştım. O zamandan beri ailem için ölüyüm. Saavi bunu gördüğünde öldüğümden emin olacaktır. Artık beni aramayacak. Son törenim o zaman gerçekten anlamlı olacak. Bunu yapmaktan başka çarem yok.
Şimdi ne yapacağım ben? Ben anneme nasıl oğlunun onu çoktan terk etmiş olduğunu söyleyeceğim. O çoktan ölmüş. Bunu anneme nasıl söyleyeceğim?
Nerede bu? Ne yaptın? Aileni ikna edebildin mi?
Evet. Onlara gönderdiğim mektup ikna edici olacaktır. Birkaç yıl önce öldüğümü düşünecekler.
Anne,
Herkesin gitmek için hazır olduğunu biliyorum. 5 dakikaya geleceğim.
ben bunun için burada değilim anne. Aslında burada olmamın sebebi...
Sebebi senin de Rakşam'ın yaşadığından emin olman. Ve insan nasıl olur da hayatta olan birinin son törenini yapar?
Hayır anne. Buraya sana son töreni yapmanı söylemeye geldim. Rakşam'ı unut ve onun geri döneceğine dair tüm umutlarından vazgeç. Onun son törenini yapmalıyız.
Demek ki ailemizde Rakşam'ın yaşıyor olduğundan ve bir gün döneceğinden emin olan tek kişi benim.
Bu adamın birdenbire nereye kaybolduğunu merak ediyorum. Baksana. Onlarca sayfaya baktım ama adına hiçbir yerde rastlayamadım. Kriket sporu haberlerine bile baktım.
Bu iş burada bitmedi. Duruv'u bulmalıyım. Ailemin önünde masum olduğumu kanıtlayacak tek kanıt bu.
Biliyorum dostum, bu yüzden deniyoruz. Seni anlıyorum. Acının farkındayım.
Hayır, anlayamazsın. Kendi ailem bugün son törenimi yapıyor Rişna. Beni anlayamazsın. Anlaman mümkün değil.
Bugün ailene gidip öldüğünü kanıtlamadın mı?
Bunu sadece Saavi üniversiteye gitmesin diye yaptım. Böylece ben tek tanığım olan Duruk'u bulmadan önce Saavi beni bulamayacak.
Sen zaten ölümünün kanıtını ailene verdin. Onlar da törenini yapıyorlar. Niye endişeleniyorsun?
Endişeleniyorum çünkü ailem beni hayatlarından silmek istiyor.
Ama anne, Rakşam'ın bir daha dönmeyeceğini ve senin tek bir oğlun olduğunu söyleyen sendin. Ve sen son töreni yapmamız gerektiğini söyledin.
Kendime yalan söylüyordum. Rakşam benim öz oğlum. Hastaneye geldi. Hayatımı kurtarmak için. O kesinlikle yaşıyor. Onun geri döneceğine inanıyorum.
Kendi ailemin benden bu kadar nefret edebileceğine inanamıyorum. Ama belli ki ediyorlar.
Herkes senden nefret etmiyor. Hatta şundan eminim. Annen, o seni bekliyor. Mabetteyken onun çaresiz bakışını sen de gördün.
Onun tüm eşyalarını, tüm anılarını, hepsini yok ettim. Bir tek bu kaldı.
Bu nedir anne?
Drew Star Kriket Turnuvası. Rakşam oğlumun sadece tek bir derdi vardı. Maçın oyuncusu olabilmek. Ama şimdi düşünüyorum da onu son töreniyle birlikte onun hayallerini, onun varlığını, her şeyi silmeli ve geride bırakmalıyım. Ve oğlumun son töreniyle birlikte benim hayatımın bir parçası da sona ermiş olacak. Bir parçam ölecek.
Haklısın. Tüm ailem benden nefret ediyor olabilir. Kardeşim bile nefret edebilir. Ama annem benden asla nefret edemez.
Asla.
Ama buna inanmayacağım. Önce kendi gözlerimle annemin son törenimi yapmadığını görmem gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.